Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Ben Özlem Özdemir, sosyolog, aile danışmanı, bununla beraber NLP uzmanıyım. Yaklaşık 8 yıldır bu işi yapıyorum. Konumuz çok sevdiğim bir konu, sürdürülebilir ilişki. Sürdürülebilir ilişki ne demek? İki insan arasındaki karşılıklı saygı, sevgi çerçevesi içerisinde birbirlerini anlama, anlayışı, bir nevi empati diyebiliriz. Yaşam kalitemiz artar. Bugün ebeveyn çocuk arasında, anne baba ilişkisi içerisinde, çalışan patron ilişkisinde, öğretmen öğrenci ilişkisinde özellikle daha anlaşılır, daha üst düzeyde bir ilişki sağlar. 21. yüzyılın en büyük becerisidir. Duygusal zeka ile mümkün kılınır. Duygusal zeka da özellikle 1970'li yıllarda Daniel Goleman'ın kendi lügatımıza girdiği bir kelimeyle başlar. Aslında buna biz EQ da diyoruz. Bu kendini ifade ederken kaliteli yaşam adına becerilerimizi geliştirme, birincisi iletişimle, ikincisi motivasyon gücümüzü geliştirme, üçüncüsü de duygu yönetmeyle olur. Duygusal zeka biraz daha yönetebilme, beceri katma, yani iletişimi geliştirme, etkin iletişim, kazan kazana diyoruz. Bu kazan kazana da karşı tarafa hedefimiz ne ise ona ulaştırma. Örnek veriyorum, bir patronla çalışanın arasındaki o pozitif ilişkiyi iletişimle sağlayabiliriz. Ebeveynle çocuk arasındaki iletişimi etkin, kazan kazan iki tarafta aynı tarafa bakıp o duyguyu sağlayabilme, hedefe ulaşabilme. Özellikle birincisi iyi sen yapar, iyi ben yapar, daha iyi bir anne yapar, daha iyi bir arkadaş, daha iyi bir evlat, daha iyi bir eş bizim. Çünkü hayat yaşam üzerine ilişkili olduğu için 21. yüzyılda insanlardan kaçamayız. Bundan dolayı da ilişkilerimizde iletişimi, etkin iletişim olarak daha etkin kılmayı, daha pozitif olmayı sağlar. Dışarıda duygusal zekası yüksek olan insanlar çok pozitiftir, çözüm odaklıdır. Empatik duygusu çok gelişmiştir ve insanlar onunla sohbet edebilmek için yanına gider ve bununla beraber o insanla keyifle geçirir ve en önemlisi de o an, o dakika hiç geçmez. Çok teşekkür ederim. Özellikle çok güzel bir gün için ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.